Aracınıza bindiğinizde ilk dikkatinizi çeken detaylardan biri torpido. Peki bu alanı hem temiz hem de yepyeni gibi gösterecek bir ürüne ne dersiniz? İşte karşınızda Winkel Torpido Temizleyici. Yalnızca temizlik değil, aynı zamanda bakım ve koruma sağlayan özel formülü sayesinde torpidonuzda fark edilir bir değişim yaratır. Matlaşmış, tozlanmış, eski görünümünden eser kalmamış torpidolar artık tarih oluyor. Winkel Torpido Temizleyici, yüzeye zarar vermeyen nazik yapısıyla tozu, kiri ve kalıntıları kolayca söker atar. Sadece temizlemekle kalmaz. Yüzeyde ince bir koruyucu tabaka oluşturarak U V ışınlarına ve çatlamaya karşı direnç kazandırır. Bu sayede torpido uzun süre ilk günkü gibi kalır. Üstelik hoş kokusuyla aracınızın içini de ferahlatır. Mat ve parlak yüzeylerde güvenle kullanılabilir, yapışkanlık bırakmaz, toz tutmaz, derinlemesine temizlik ve uzun süreli koruma sağlar. Aracınızın içi sadece temiz değil, bakımlı da görünsün istiyorsanız Winkel Torpido Temizleyici tam size göre. Winkel ile her detayda profesyonellik, her dokunuşta fark var. Winkel Torpido Temizleyici, temizlikte güçlü, korumada kalıcı.